Herkese merhabalar, Blockz Academy kanalına tekrar hoş geldiniz. Ben Hande. Kripto para birimleriyle ilgileniyorsanız ve bu alandaki gelişmeleri takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve gelecek videolardan haberdar olmak için zil butonuna tıklamayı unutmayın. Dağıtılmış defterden önce defterin tam olarak ne olduğuna bir bakalım. Yani bu bölümde 3 tane şeyden bahsedeceğiz. Birincisi defter, ikincisi dağıtılmış defter, üçüncüsü ise fikir birliği. Defter muhasebenin temelidir. İlk dönemlerde bunlar çeşitli şeylere yazılırdı. Kil, taş, saman kağıdı ve kağıt gibi. Bu fikir zamanla gelişti ve artık bir ticari işletme için temel bir hesap kitabı olarak daha aşina olduğumuz defterlere dönüştü. Defterler borç alanların yani alıcıların ve borç verenin yani satıcının hareketlerini kaydetmek için kullanılır. Modern toplumda hem borç alanlar hem de borç verenler şirketin hesap defterine kaydedilir. Her şirketin kendi işlemlerini kaydetmek için kendi hesap defteri vardır. Bir işlemin gerçekleştiğini onaylamak istiyorsanız işlem için her iki tarafın hesap defterlerini kontrol etmeniz gerekir. Bir taraf alacaklı satıcı kalemler ve diğeri borçlanacak alıcı kalemler olacak. Bu sebeple bu çift girişli defter muhasebesi olarak adlandırılır. İşlem verilerini kaydetmek için elektronik tabloların kullanılması temel olarak modern veri tabanlarının çalışma yöntemidir ve deftere elektronik numaralar şeklinde eklenir. Ancak defter içeriğinin gerçekliğini korumak ve doğrulamak için üçüncü taraf aracılara güvenmek zorunda kalırız. Bu işlemler çok fazla maliyetlidir ve çok zaman alır. Elektronik muhasebe olsa bile yine de sahte numara ihtimali veya hackerlar tarafından saldırıya uğrama olasılığı vardır ve bu olasılık düşük değildir. Hepsine hükmedecek tek bir deftere sahip olmanın zayıflıklarıyla mücadele etmek için defterin kopyalarını bir ağ üzerinde tutarsak o zaman kopyanın sahte numara içerme olasılığı veya hacklenme olasılığı olmaz. Dağıtılmış defter herhangi bir aracı veya merkezi kurumu ortadan kaldırarak işlemleri hızlandırır. Yani bu şu anlama geliyor. Merkezi olmayan defter teknolojisi eşit haklara sahip katılımcılardan oluşur ve bunun kesinlikle iyi olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu defterlerin aynı anda veri kaydetmesini nasıl sağlarız? Bilgilerini ve uyumluluğunu nasıl koruruz? İşte bu noktada blockchain teknolojisinde başka bir anahtar kavramdan bahsediyoruz. Fikir birliği. Dağıtılmış defterlerin uyum içinde olması için bu defterlere tam olarak ne yazılacağı konusunda fikir birliğine varmak için ağ için protokoller oluşturulmalıdır. Ve eğer böyle bir defter değiştirilirse bu ağlar tutarsızlığı fark edebilmeli ve kendi kendini düzeltebilmelidir. Aslında modern ağlar bunu yaptı. Mesela Proof of Work yani iş kanıtı BTC gibi veya Proof of Stake hisse kanıtı Ethereum 2.0 gibi. Peer-to-peer yani eşler arası protokoller ve kriptografi birleştiğinde üçü bir fikir birliği oluşturmak için bir araya gelir. Dijital defterler, programlama ve mantık içeren modern blok zincirleriyle basit kredi ve borç işlemlerinin çok ötesinde bir yol kat etti. Gelecek modüllerde Ethereum hakkında daha fazla konuşacağız. O da aslında verileri depolayabilen ve kod çalıştırabilen bir blockchain. Dağıtılmış defterler ve blockchain'ler aynı zamanda üçlü muhasebe girişi fikrini ortaya çıkardı. Her şirket kendi defterini tutabilir ancak aynı zamanda işlem kayıtları dağıtılmış bir deftere kaydedilecektir. Bu karmaşık işlemlerin denetimini büyük ölçüde basitleştirir ve farklı ticari kuruluşların muhasebe defterlerinin karşılaştırılmasını gerektirmez. Bu videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, ekibimizi desteklemek için arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.